Şafi mezhebinde mustamel namaza engel midir demiş.
Herhalde may müstameli soruyor. E, may müstamel nedir? May müstamel kendisiyle hadesin e, izale edildiği veyahut da kurbiyet niyetiyle kullanılan su demektir. E, biraz daha meseleyi açacak olursak, abdest aldığınız ve vücudunuzdan artan, yani vücudunuzdan akan suya müstamel suyu denir veya gusülden. Tabi müstamelin tarifi hakkında da fukahanın ihtilafı vardır. Yani müstamel su nedir? Hanefi mezhebinde İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'un görüşü, kendisiyle ya hadesin izale edildiği veyahut da kurbet niyetiyle kullanılan su. Hadesin izale edildiği mesela siz serinleme kastıyla, serinleme kastıyla denize girseniz hı hı. ama e, cunup olduğunuz halde girseniz e, üzerinizden artan sular müstamel olacaktır. Hı. Niye? Çünkü sizin cenabetliliğiniz, cunupluğunuz, yani hades-i ekber dediğimiz vasfı sizden arınmış oluyor. Yani hades izale edilmiş oluyor. Çünkü Hanefilerde niyet şart değildir. Veyahut da e, farklı bir şey, sizin abdestiniz ve guslünüz olduğu halde cuma günü sünnet olduğundan dolayı gusledecek olsanız o su da may müstamel olur. Niye? Kurbet onunla yapılmıştır. Yani ibadet yapılmıştır. Veya yemekten önce ellerinizi yıkadınız. Veya yemekten sonra ellerinizi yıkadınız. Kurbet niyetiyle, ibadet niyetiyle. Bu su da may müstamel olur. İmam Muhammed ile İmam Züfer farklı görüşe gidiyor. İmam Muhammed diyor ki sadece kurbet için kullanılan, İmam Züfer ise sadece hades için kullanılan su. Peki may müstamelin hükmü nedir? May müstamelin hükmü Hanefilerce tartışılmıştır. Hanefilerce sahih olan görüşe göre may müstamel temiz, ancak onunla temizlik yapılamaz. Ama kendisi temizdir sahih olan görüşe göre. Ki Belh uleması ile burada Irak meşayih arasında ihtilaf. Daha doğrusu bir tanesi Belh uleması bu konuda ihtilaf olduğunu beyan etmiş. Ee, Irak meşayihi ise bu konuda ihtilaf olmadığını, e, çünkü zahir rivayede e, açık bir şekilde ihtilaftan bahsedilmediği, sadece kendisiyle hadesin yapılamayacağından bahsediyor. Ki Bahir sahibi bunu e, detaylı bir şekilde beyan etmektedir ki e, biz o kitabımızın e, birinci cildinde de bu ihtilafı da orada nakletmiş idik.
Yeni sorulara cevapta aktardık.
Suali cevaplı İslam fıkhın birinci cildinde hatırladığım kadarıyla uzunca detaylı bir şekilde vardı.
Evet.
Şafi mezhebine göre ise, ki sual eden bu manada soruyor. Şafi mezhebinde de Hanefilerin müftanbih olan görüşü kabilindendir. Yani İmam Muhammed'in görüşü şeklinde may müstamel temizdir ancak temizleyici değildir. Dolayısıyla üzerinize sıçramamaya dikkat etmek gerekir. Çünkü ihtiyat olan budur. Ama bununla beraber üzerinize sıçramış olsa bu namazınıza mani olmayacaktır. Hanefi ve Şafilerde de bu.